Şuradan manzaraya bakabilirsiniz. Şu şekil. Bir takla at da şu insanlara su fırlat hocam.
Hazır mısın?
Lan bana geldi. Bak bak.
Hayda. Allah kahretmesin beni.
Mükemmel. Aura Pool'a geldik. Burası 360 derece çevrili bir havuz. Geldik şimdi ve manzara mükemmel. Şu şekil.
Thank you very much. Thank you very much.
Hello guys, welcome to the Aura.
Ve burada bizim masalar.
You guys are here for the first time. Shortly, I'll be back with the menus and I'll let you know how it works for you.
Okay.
Have a great time here.
Thanks man.
Thank you very much.
Buraya geldik.
Welcome back dedi. İçine sadece şöyle bir plastik koymuşlar.
Bakalım. Hava mükemmel. Şimdi havuza gireceğiz. Arkamda mükemmel bir manzara var. Efe, ne düşünüyorsun?
Mükemmel. Oraya boş ver. Şurası çok güzel.
Evet, asıl olay zaten orada. Bizim kalacağımız Atlantis Otel.
Şöyle bir 180 derece bir dönelim. Gel.
Bu şekilde. Bunun özelliği etrafında full havuz olması, su.
360 derece panoramik havuz ve 50. kattayız şu anda. Dubai'nin her yerini görebiliyoruz buradan.
Evet.
Buraya kadar. Buradan da yüzerek geçiyorsun.
Buraya kadar daha da ilerlemiyor. Ha, alttan yüzerek ilerliyorsun.
360 derece her yere erişim var. Şimdi biz bir yüzelim, fotoğraf çekelim. Şuraya doğru gidelim, bir gezinek hocam.
Gel biraz turlayacağız. Şuradan manzaraya bakabilirsiniz. Şu şekil. Tabii su buradan şöyle buraya akıyor.
Bakalım para. Çok iyi ama ya. Gel hoca gel.
Burada Efe'yi görüyoruz tek başına.
Hiçliğin ortasında, hiçliğin ortasında.
Mükemmel su. Şu deniz de güzel aslında. Baksana masmavi.
Harbi la.
Oralarda yüzdür ya.
Hocam ya. Vücudun dışında kalan bölümü üşütüyor, değil mi?
Bak şimdi şuraya gel.
Geldim.
Ya yüzme ustası.
Dur.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun hocam ya?
Bak hoca bak bak iyi izle.
Şimdi iyi izle, nasıl koyacağım tek elle. Kamera var elimde de.
Ozmon'un içinden geçtik. Sulu sulu.
Harbi.
Etrafı full dönüyoruz, tamam mı? Geze geze.
Soğuk lan. Rüzgar esiyor.
Değil mi? Gel gel. Kenarlar sıcak mı? Fark yok.
Fark yok. Vücudun dışarıda kalan bölümü donuyor.
Evet.
Su ısıtmalı gene.
Evet, buraya doğru çek de. Bak sona kadar ben seni çekeyim. Sen beni çek. Sonra ben seni çekeyim. Öyle dönelim.
Haydi.
Normalde bugün hava açık olması gerekiyordu ama kapalı. Ve başka da güne de bilet kalmadı.
Yo, bugün kapalı.
Mecbur bugün almamız gerekiyordu. Normalde karşı tarafta Burj Khalifa gözüküyor buradan. Ama havanın kapalı olması sebebiyle.
Burj Khalifa şurada değil mi la?
Yok, orası ayrı bir şey.
Burada mı?
Aynen.
O zaman gözükseydi çok güzel olurdu ya.
Değil mi? Gözükmüyor. Burası ismi Palmiye Adası olarak geçiyor değil mi?
Hı hı.
Reis şüphelendi, reis anladı.
Reis <laughs> Hoca beni niye tekmeliyorsun aşağıdan?
<laughs>
Abi şey ya. Artık şeyi aşmış. Seviyeyi aşmış. Ha, şu manzara da şey izliyor. TikTok izliyor. Yorum yok. Adam şey diyorum, seviyeyi aşmış diyorum. Şu manzarada diyorum TikTok izliyor diyorum.
TikTok izleyip gülüyor buna. Oo, bura bayağı bir esiyor.
Oo.
Oha.
<laughs> Hocam vücudunu içeride tut.
Ver ver.
Kameraya bırakak biraz suyun içinde keyif sürek bir de.
Oha, şurada yatlar var.
Burası Matrix. Matrix burası oğlum. Aynı evlerle şunları görüyor musun?
Bak şurada yatlar var. Zoom yapabiliyoruz mu ya ona?
Dondum dondum.
Nasıl zoom yapıyorduk?
Ha, zoom yeteneğini kaybetmiş o, ben anlamadım.
<laughs> Benim. Çok iyi.
Emaar. Her yerde Emaar. Emaar, Emaar, Emaar. Sen ne diyordun?
Eman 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 eman.
Dubai'nin sahibi ya Emaar.
Bayağı iyi ama. Efe Mutlu. Oo, bura bayağı bir sıcak.
Sıcak mı? Ben donuyorum ha, aynen sıcak su.
Oğlum. Hocam sen mi osurdun?
Sen işemişsin bence az önce belli. Yalan konuşma. Kamerayı bırak da biraz gidelim sonra
Şu an 360 derece etrafında dönüyoruz. Bulunduğumuz noktaya geri geleceğiz. Hafiften güneş kendini gösterdi şimdi. Karşıda bir Dubai manzarası. Her yerde Emaar isimli binalar. Efe şaşkın. Yüz bakayım.
millete rahatsızlık vereyim mi?
Vurma.
Oo, bomboş gel.
Bu arka tarafında hiçbir şey yok. Oha, hiçliğin ortasına geldik. Çöl burası. Bir tek Efe var.
Takla atayım mı lan? Bir millete rahatsızlık vereyim ha.
Bir takla at da şu insanlara su fırlat hocam.
Hazır mısın?
Lan bana geldi. Hep kamerayı fırlattım biliyor musun?
Rahat. Vallahi de yeterince rahatsızlık verdin mi millete?
Yeterince bana rahatsızlık verdin hocam. Seni tebrik ediyorum.
<laughs> Harbi kamera ıslamış.
Full kamerayı ıslattın. Şuna bak. Sonra niye bozuluyor? Hocam kamerayı değiştirelim.
Oo, dondum. Yok, akşam buraya hiç girilmez ya.
Buraya akşam girilmez. Buraya gelecekseniz gündüz gelin ya da sabah gelin. Ama öğleden sonra hava daha iyi oluyor. Önerimiz bu yönde. Timsah gibi. Efe Ne yapıyorsun? Oo, sen saatini sokmuşsun suya.
Suya girebiliyor ya. Kaç derinliğini söylüyor la bak. Derine gireyim de, derinliği bak görüyor musun? Derinliği söylüyor.
Ben yine de sokmazdım.
0.2 metre diyor bak.
Getir.
Bak 0.2 0.1
Teknoloji artmış.
Çıkartıyorum. Çıkarttım diyor. Dur dur, adama çarpacaksın, kadına çarpacaksın.
Kime?
Teyzeye çarpacaksın. Teyze tekme atıyor arkaya. Aha çarpacaksın.
Çarpmış.
Videoyu kapatıyorum o zaman.
Yok. Daha bitmedi.
360 oldu.
Hayır.
Oldu ha, geldik başladığımız yere.
Gelmedi.
Ne kadar büyükmüş o zaman bura.
Aynı Ibiza gibi burası.
Aynen.
Ibiza.
Her şeye parti.
Bak bak. İyi izle, iyi izle. Bomboş.
Canavar ya.
Bak bak.
Hayda. Allah kahretmesin beni.
Mükemmel. Gel çıkalım.
Haydi.
Hocam şu abinin videosunu, fotoğrafını çekelim ya.
Oğlum buz gibi ya. Saatlik girişi yok muydu buranın? Saatlik girerdik.
Böyle 360 dereceyi tamamlamış olduk. Geri geldik buraya. Aura'dayız. Havuzdan çıktık. Efe ile kokonatımızı söyledik. Tadım testi yap Efe.
Kokonat suyu içmeden havuzdan çıkamam.
Tadım testi yap. Sonra ben tadım testi yapacağım. 2 tane kokonat.
10 numara 5 yıldız.
10 üzerinden 9.
9.
Bir puan neyden kırdın Efe Bey?
Bir puan Valle'den kırdım.
Oh vale, harbi vale çok kötü ya.
Ben bunu şu şekilde ayırdım.
Tadım testi yap yiğit adam.
Bu yeniyor mu?
Ya bu beyaz kısım yeniyor.
Değil mi? 9.
Bir puan nereden kırdınız Yiğit Bey?
Hala. Şimdi Aura'dan çıktık. Gel bir tuvaletlere gidelim mi?
Tuvalet.
Gayet başarılıydı. Hava soğuk diye ayrıldık. Yoksa biraz daha kalacaktık. Bugün hava kötüydü. Adam çok normal, anormal karşıladı buradan ayrılmamızı. Diyor daha 2 saat var, nereye gidiyorsunuz? Dedik gideceğiz biz. Efe attığı hikayeyi 10. kez izlerken yakalandı.
Yo, 100 kez izleyeceğim daha, 100 100.
Aynı şarkıyı gün boyu muhtemelen bir 20 kere
24 saat geçene kadar, benim dostumda silinene kadar izleyeceğim onu.
20 kere daha duyacağız. Tuvaletleri güzel. Güzel kokuyor.
İçeride de çekeceksin herhalde. Oha, çok
Bak burada bir salonu var.
belki işi götürenler.
Gayet güzel.
Sen biraz takıl hocam.
Az önce de girişteyken arabaya valeye bırakmıştık. Şu anda onun için bekliyoruz.
Diyor ki benim arabamı diyor vale getirecek diyor. Ben kendi arabamı kendim park etmem dedi.
Tabii park etmem. Niye park edeyim? Bekliyoruz. Gelecek umarım. Arabamız geliyor.
En sağlamı da bizim araba yalnız ha. Bak bak.
Harbi bak bak gelişe bak gelişe, arkadan arkadan. Ya thank you.
İşimiz bitti ya.
Vallahi valeye bırakalım dedik, o kadar uğraşmayız dedik. Otopark beklemeyiz dedik. Tam tamına 51 dakika 26 kilometre.
Subscribe now.